Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, benim için önemli bir bot çıktı. RollerTap arkadaşlar, Rollercoin'in e, kendi Telegram botu yeni çıkardılar. Bunu beraber inceleyeceğiz. Rollercoin bizim için neden önemli? Hemen onu söyleyeyim sizlere. Videoya girmişken arkadaşlar, e, biz bundan üç yıl önce Rollercoin sistemine girdik. Rollercoin videomuzdan bizi çok takip eden, tanıyan vardır. Rollercoin arkadaşlar, Ee, normal tarayıcıdan oyun oynayarak biz Dogecoin kazıyorduk en başta üç yıl önce. Burada günlük elli yüz Doge falan kasabiliyorduk oyun oynayarak. Ee, biz buna e, bir indirim vardı, yatırım yapmıştık. Yatırımın amortisi de altı yedi aydı o zaman. Ondan sonra Rollercoin o zaman risk alıp yatırım yapanlar benim gibi elli kat civarı kazandı. Roller üç yıldır aralıksız ödeme yaptı. Ee, o zaman risk alamayan arkadaşlar ise kazanamadı. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, ben inceleyeceğiz RollerTap'ı. RollerTap nedir? Ondan önce ben sizlere Rollercoin nedir onu anlatacağım. Ee, Rollercoin arkadaşlar tarayıcıdan dediğim gibi oyun oynadığımız bir sistem. Hatta şöyle bir önce bir Rollercoin'i göstereyim. Rollercoin bu arkadaşlar. Bunun botu çıktı, Telegram botu. Telegram botundan bize ne verecek onu anlatacağım. Rollercoin biraz kapsamlı şu an arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi işte Doge, Bitcoin, Litecoin, B N B bayağı bir coin eklediler. Biz bunları e, ne yapıyoruz? Biz bunları burada biriktiriyoruz. Şuradaki puanımız var bizim. Bunlar bizim makinelerimiz. Bu makineleri arkadaşlar parayla aldık. Parayla aldık dediğim şuradaki R L T var ya, yetmiş altı tane. Bu yetmiş altı dolara eşdeğer. Yatırım yaptık buna. Kampanyalar olduğu zaman aldık. Burada amorti süresi uzun. Buna kesinlikle yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Çünkü üç yıldır ben buradan aralıksız çekiyorum arkadaşlar. Riski var. Biz burada bota geleceğiz. Botta ne diyor biliyor musunuz? Roller ekibi bize botta ne demiş? Bak. Burada buradaki R C C tokeni çıkaracaksınız. Siz kazacaksınız. Biz bu R C C tokeni RollerTap bir milyon oyuncuya geldiği zaman bir milyon oyuncuya da rahat gelecektir arkadaşlar. Biz buraya entegre edeceğiz. Buradaki R C C'yi buraya entegre edecekler. Ettikten sonra aynı maille kayıt olun buraya da. Biz burada arkadaşlar buranın e, marketine giriyoruz ya. Buranın marketine girdiğimiz zaman şunlar bize mesela buradaki yirmi üç dolar ya, otuz yedi dolar ya. Bu bize arkadaşlar coin kazıyor. Mesela ben şu an Doge kazıyorum. üç yüz yirmi üç tane Doge'm var, tamam mı burada? Yani buradan bizim yüzde yüz bir kazancımız olacak. Ama kazanç uzun vadede olacak, onu söyleyeyim. Ee, şöyle eski videolara gidelim. Şöyle ana sayfama gidiyorum. Bakın üç yıl önce Rollercoin ile yatırımsız kazanmak. üç yıl önce otuz iki bin izlenmiş bu videomuz. Ee, çok çok eski arkadaşlar. Bakın orada biz bu oyundaydık. Şöyle aynı. Bu da üç yıl önceki ben yani. Ee, şimdi biz bota gelelim. Bakalım botta e, ne yapacağız? Hemen e, sizlere bot açacağım.
Şimdi arkadaşlar botu nasıl yapmışlar? Botta neler yapmamız gerekiyor? Şimdi onları bir anlatalım. Biz ön bilgiyi verdim ben sizlere. Şimdi ana sayfada böyle her zamanki gibi Rollercoin'deki bir makinayı koymuşlar buraya. Şu an ben artı altı vuruyorum. Burada diyor ki saat saatlik kazanç falan var arkadaşlar burada. Saatlik kazancımı ben shop kısmından arttırıyorum. Shop kısmına geliyorum. Hamster Kombat'taki gibi kartlar var mesela. kırk üç bine şu kartı aldığım zaman işte bana yükseltiyor. Ee, Boss'ta geldiğim zaman bu vurduğum var ya benim. Onu yükseltiyorum. Enerjimi yükseltiyorum. Bu kadar arayüzü çok basit arkadaşlar aslında. Ee, buradaki arayüz basit. Bizim için önemli olan ne? Burada miner'ı da değiştirebiliyorsunuz bu arada. Burada bizim için önemli olan ne? Biz burada ne kadar kasarsak hangi oranda bize e, buraya geleceğiz. Hangi oranda bize şu R C C'den verecek. O R C C'den makine almamıza yarayacak. Atıyorum buradan biz yüz dolarlık makine verdi. O yüz doların arkadaşlar amorti süresi olacak. Sonuç olarak sen hiçbir şey yapmayacaksın. Rollercoin'de de şöyle e, Games kısmı vardı. Önceden şu an çok e, bizim için şey yoktu arkadaşlar. Mesela burada oyuna geliyorduk biz. Tarayıcıdan. Burada arkadaşlar ciddi bir şekilde bu oyunlar oynayarak üç yıl önce e, çok güzel Dogecoin, Doge, Doge kazıyorduk. B T C kazıyorduk. E, o zaman giren arkadaşlar çok çok kazandılar bundan tabii ki. Rollercoin'de dört buçuk milyon e, oyuncu olduğu için arkadaşlar reklam da çok alır. Devamlı oyunlar oynarken sağda solda bir yerde reklam görürsünüz. Bu reklamlar normal arkadaşlar. Farklı reklamlar da alıyorlar buraya, şaşırmayın. Gördüğünüz gibi bak bize video izlettiriyor buradan. Geç, hayır, teşekkürler. Dediğim gibi reklam da alıyor. Bunu oyun oynadıktan sonra gücün size gelmesi için bunu beklemeniz lazım. Kanaldaki e, videolarda izleyebilirsiniz Rollercoin ile alakalı. Gördüğünüz gibi eve git diyebiliriz. E, ne yapacağız şimdi? E, oyun basit, bot basit arkadaşlar. Botla biriktirin. Bu ikisi Rollercoin'e entegre olduğu zaman yeni video çekerim. Ona da arkadaşlar izlersiniz. Hep beraber kazanırız umarım. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.